Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar. Yine bir dersimizde, güzel bir dersimizde yine karşı karşıyayız, beraberiz. Ee, bugün e, Bab-ı Kısmı Sadakat, zekatların e, dağıtımı konusunu işleyeceğiz. Mete halel havlu ve kadara alel ihraci, ne zaman ki bir malın üzerinden e, yıl geçerse ve e, zekat vermeye muktedir ise, biyen vecedel asnaf, mesela vermeye muktedirse derken onu tefsir ediyor. Mesela sınıflar var, fakir var, muhtaç var, e, borçlu var. Ve maluhu hadirun, malı da elinde hazır. Harume aleyhi tehir. Böyle olunca onu ertelemesi, yani zekatı ertelemesi haramdır. Ertelemeyecek. İlla ancak en yantazira fakiren, ancak bir fakir beklerse ehakka minel mevcudin, yani bir fakir bekliyor ki o yanındaki fakirlerden daha çok muhtaç olan bir fakir. Ke karibin, mesela bir yakınıdır, ve carin, bir komşusudur, ve aslaha ve ahvece, daha e, salih, daha muhtaç olan birini beklerse bu takdirde sadece o fakirin gelmesini bekleyebilir. Bunun dışında e, kendisine farz olan zekatı geciktirmesi caiz değildir. Cevazu tacil zekati, mesela bir zekatı erken verebilir mi? Acele edip verebilir mi? Caiz midir? Caiz değil midir? Ve kullu malin vecebet zekatuhu bihavlin ve nisabin caze takdimu zekati alel havli. Ne kadar bir mal varsa kendisinde üzerinden bir yıl geçip ve e, nisap miktarına ulaşmışsa bütün bu mallarda e, caizdir takdimu zekat. Zekatı takdim etmek caizdir. Yani e, ne zaman oluyor mesela farz olması, efendime söyleyeyim, e, Haziran ayında farz olacak, Ocak ayında vermek istiyor. Daha beş altı ay var, verebilir. Cazet takdimu zekati alel havli, yıl gelmeden önce caizdir, onu takdim edebilir. Ba'de milkin nisabi e, li havlin vahidin. Yani ba'de milkin nisab, nisap malına ulaştıktan sonra li havlin vahidin, tek bir senenin zekatını verebilir. Yani yedi sekiz yılın vermişken hepsini vereyim de sekiz yılın zekat çıkarmayayım demeyecek. Bir yılın zekatını çıkarabilir. Ve izâ halel havlu, şimdi zekatı çıkardı ve yıl da geçti. Tam mesela Haziran'a da geldi. Yani Ocak'ta çıkarmıştı, Haziran'a geldi. Vel kabidu bi sıfatihi bi sıfatil istihkak, ve zekatı verdiği kişi de, yani yıl geçti, zekatı veren de hala fakir, yani zengin olmadı. Ve dafi'u bi sıfatil vücub, veren kişi de zengin hala, yani vermeye hala muktedir, mal duruyor. Vel malu bi halihi, malı da aynı olduğu gibi, yani adam e, aynı zekat e, vermesi kendisine vaciptir. Bu durumlarda yani kendisi zengin, verdiği kişi hala fakir, mal da aynı artmadı, eksilmedi. Mesela mal nisabın altına düşerse ona farz olmayacaktı değil mi? Ya da daha çok artsa onun bir daha çıkartması, daha fazla çıkartması gerekecek vesaire. Yani hiçbir değişiklik yoksa vaka'al muaccilu ani zeka, o acele verdi, yani önden verdiği zekat yerine geçer. Ve in matel fakiru, tam tersi, mesela ben bir fakire vermiştim ama öldü.
Şimdi normalde ölünce bana yeni farz oldu. Ben sanki ölü birine vermiş gibi oldum. Çünkü beş ay önce o adam yaşıyordu ama bana şimdi farz oldu. Yani beş ay sonra bana farz oldu. Ve farz olduğu zaman da bu adam yok. Eğer ölmüş ise ev istugniye bi gayri zekat ya da benim fakir diye verdiğim adam zengin oldu. Bir baktık o adam Mercedes'lerde fabrikalar kurmuş. Ev mate dafi'u ya da veren kişi öldü. Ya veren kişi daha ona farz olmamıştı. Çıkardı. Haziran'da farz olacaktı ama Haziran gelmeden adam öldü. Acele olarak da vermişti. Ev nakase malu anin nisabi ya da malı nisap malın miktarından daha az oldu. Biyektere minel muaccili mesela e, verdiği adamdan daha fazla adam fakir oldu. Yani ben Ahmet Ağa'ya vermiştim. Ahmet Ağa benden daha zengin oldu. Ben ise iflas ettim. Bütün bu durumlarda velev bi bey'in yani malı eksilmiş neyle? Velev satış yoluyla da olsa eksilmiş malı yani. Bir şekilde adam fakir düşmüş. Lem yaka'al muaccil ani zekat, o acele ettiği şey zekatın yerine geçmez. Çünkü artık zekat olacak bir durum yok yani. Demek ki zekatı acele olarak veren kişi bütün bunları göze almak zorundadır. Yani o kişi e, yıl sonu o kendisine farz olacağı zamana kadar verdiği kişi fakir olacak, malı aynı durumda olacak, kendisi e, zengin olacak. O her ikisi de hayatta olması gerekiyor vesaire vesaire. Aksi takdirde zekat yerine gelmez. Ve yesteridduhu. Peki şimdi adam zengin oldu, kendisi de fakir oldu, zekatı veren kişi fakir oldu. Ve yesteridduhu onu isteyebilir. Yani diyecek ki kardeşim ben bunu sana acele etmiştim. Benim zekatımı geri ver kardeşim. Şimdi şu anda sen benden daha zenginsin. Onu isteyebilir. İn beyyene ennehu muaccelun. Daha önce bunu verirken mesela zekatı verirken ona beyan etmişse demiş ki kardeşim bak bu benim e, acele olarak çıkardığım zekattır. Bu zekat bana Haziran ayında farz olacak. Haziran ayında gelir de zengin olursan onu senden alırım ha demişse ondan isteyebilir. Fe in kâne bâkiyen böyle bu şartı yapmışsa ve verdiği mal da duruyorsa ve in kâne bâkiyen duruyorsa raddehu bi ziyadetihil muttasileti kessemni. Mesela onu fazlalığıyla birlikte verir. Mesela bir hayvan vermişti. kırk koyundan bir koyun vermişti. Ona e, muttasıl olan ziyadeliyle mesela o koyunu verdiğinde yirmi kiloydu, şu anda kırk kilo olmuş maşallah, iyi beslemiş onu. Onu öyle besili şekilde verir. Ama lel munfasileti kendisinden ayrılan ziyadeliği vermez. Mesela bir koyun vermişti, onun yanında da doğurdu, o doğurduğu yavruyu vermez. Kelveledi mesela. Ve intelife ahade bedelehu. Ama adam o koyunu vermişti ama adam da gitti onu kesti yedi. Ve daha sonra adam zengin oldu. Bu adam da gelmiş kapıya dayanmış ver diyor. Ne yapacak? Onun bedelini verecek. Yani bir koyunun değeri şu kadardı ya da gel sana bir koyun alayım der. Sümme yuhricu thaniyen. Bu kişi ne yaptı? İkinci sefer zekat çıkarır. Çünkü bu adam zengin olmuştu ya. Ondan aldı. Sonra fakirlere verecek. İkinci sefer zekat verecek. İnkâne bi sıfatil vücub. Tabi bu kişi eğer kendisi fakir değilse, yani verdiği kişi fakir olmuş, kendi hala zenginse o zaman o zenginden alır o e, zekatı başkasına çıkarır, verir.
Sümmel muhracu kel bâki ala milkihi. Daha sonra şöyle bir bilgi, genel bir bilgi. Vermiş olduğu mal onun malının üzerinde varmış gibi. Mesela burada söylemiş zaten. Hatta lev accele şaten, mesela adam acele edip bir koyun verdi zekat olarak. An miyetun işrine, yüz yirmi koyundan bir tane zekat düşüyor. yüz yirmi bir olsa iki tane olacak ama yüz yirmi tane de bir tane. yüz yirmi tane de bir tane, yüz yirmi birde iki tane. yüz yirmi koyundan bir tane gitti. Daha beş ay varken bir tane verdi zekatını. Sümme velede lehu sahletun. Sonra o koyunlardan bir tanesi doğum yaptı. yüz yirmi bir oldu. Yani o bir taneyi çıkardı ya. Bir tane doğurdu. Yeni yüz yirmi oldu demeyeceğiz. O çıkarmış oldu da onun mülkünde varmış gibi kabul ediyoruz. Çünkü daha zekat ona farz olmadı, vermemiş gibi kabul ediyoruz. Dolayısıyla böyle olursa, daha sonra bir tane doğurursa lazime şatun uhra, bir tane daha çıkartması gerekir. Çünkü yüz yirmi bir oldu. Ve yecuzu en yuferrika zekatehu bi nefsihi. Zekatını kendisi dağıtabilir, fakirlere ulaştırabilir. Av bi vekilihi, ya da vekiliyle birine vekalet verir, al bunu dağıt der. Ve yecuzu, yine caizdir. En yetfe'a ilel imami, caizdir, onu imama verebilir. Yani imam buradan devlet başkanıdır. E, hazineye verir. Der ki alın bunu benim e, zekatımdır. Bunu zekat isteyen kişilere e, ulaştırın. Yani kısaca şer'i bir e, memlekette e, normalde bunu yapıyorlar. Yani Resulullah Efendimiz döneminde böyle e, görevliler görevlendiriyordu. Gidip memleketlerden zekatları toplayıp fakirlere ulaştırıyorlardı. Ve huve afdalu, bunu böyle yapması daha faziletlidir. İmama vermesi, bu işte görevli memura vermesi daha faziletlidir. İllen yekune cairen. Ancak e, şu istisna, eğer bu vereceği görevli imam, e, görevli kişi eğer zalimse ona vermez. Yani ona vermesi afdal değildir. Kendi dağıtması daha afdaldır. Ve tefriku bi nefsi afdalu. Yani bu durumda eğer vereceği imam adaletli değilse, zalimse buna değil kendisi dağıtır. Ama imam adildir, zalim değildir. O zaman ona vermesi daha faziletlisidir. En iyisi aslında imama vermektir. Ya kime vereceğim, nasıl yapacağım? Günlerce takla atmaya gerek yok. Ve yundabu lil fakiri ve sa'i en yed'uva lil mu'ti feyekulu. Ee, zekatı alan kişi, zekatı veren kişiye dua etmesi ve şu, şu duayla dua etmesi gerekir. Ecerekallahu fîmâ atayte, Allah verdiğinden dolayı sana ecrini versin. Yani Allah mükafatını kat kat versin. Ve barakallahu ve barake leke fîmâ abkayte, ve geride bıraktığında da sana Allah bereketini versin. Ve cealahu leke tahuran, ve bunu da senin malının temizliği kılsın diye ona dua etmesi bu şekilde sünnettir. Ve min şartil iczai, e, zekatın zekatın caiz olmasının şartı en niyetu niyettir. Şafi'de bütün ibadetlerin, hemen hemen bütün ibadetlerin başında niyet geliyor. Çünkü niyetsiz bir şey olmaz. Feyenvi inde def'i ilel fakiri ev ilel vekili enne hâzihi zekate mali. Bunu e, fakire ya da e, vekiline verdiği zaman bu benim malımın zekatıdır diye niyet etmesi gerekiyor.
Vel maliku lem tecib niyetul vekili inde def'i. Eğer malik yani mal sahibi vekile verirken bu benim malımın zekatıdır, al bunu vekil kıldım, bunu git fakirlere ulaştır derse ayrıyeten vekilin tekrar niyet etmesine gerek yoktur. Yani mal sahibi zaten niyet etti. Ve indebu lil imami, imam olan kişi yani devlet başkanına menduptur, sünnettir. En yeb'ate amilen, bir zekat memuru göndermesi sünnettir. Müslüman, hurran, adlen, fakihen fi zekati. Zekatta fakih, adaletli, hür, Müslüman bir işçi, bir görevli göndermesi sünnettir. Gayra Haşimin ve Muttalibin, Peygamber Efendimiz'den olan e, Haşimi ya da Muttalibi olmaması gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz'in soyuna e, zekat caiz değildir. E, bir başka konuya geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.